Ramazan, alemlerin Rabbi olan Allah'tan, alemlere rahmet, Hz.muhammed aracılığıyla bütün alemlere gelen vahyin iç dünyamızı tamir ve inşa mevsimidir. Ramazan, bize bir geceyi bir ömür kadar bereketli yapmanın formülünü sunan ilahi bir imkandır. Ramazan, bize unuttuklarımızı hatırlatmak için gelir. Ramazan bize kaybettiklerimizi buldurmak için gelir. Bu Ramazan'da sahur vaktinde unuttuklarımızı birlikte hatırlayalım. Kaybettiklerimizi birlikte bulalım. Sahurun bereketini konusunda uzman ilim adamlarıyla birlikte yaşayalım. Hasan Hafızoğlu'nun sunduğu Sahurdan Seher'e programının konuğu ilahiyatçı yazar Ahmet Bulut. Sahurdan Seher'e bu gece 02.30'da Hilal TV'de.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Evet, tekrar merhabalar sevgili kardeşlerim. Programımızın ikinci bölümünde sizlerle yeniden birlikteyiz. Birinci bölümde Mekke'yi Hazreti Peygamber'i arayışa iten, pasif iyi olmaktan onu aktif iyiye dönüştürecek çalışmaları, zihni çalışmaları yapmasını sağlayacak o ortamın ne olduğuyla alakalı bir tanıtıcı bilgi vermeye çalıştık. Ardından o gün bugün mukayesesi yapma anlamında bugün orucumuzu Kur'an'ın nüzulünün bir teşekkürü olarak tuttuğumuz şu günlerde biz midemize oruç tuttururken hocamın ifadesiyle ruhumuza, aklımıza, irademize, benliğimize, bilgi dünyamıza, hatta belki biraz vicdanımıza da oruçtan nasipkar olma noktasında nasıl bir yaklaşımla bakmak durumunda olduğumuzu soracağımız ikinci bölümümüzü başlatıyoruz.
Eyvallah.
Hocam birinci bölümün sonunda mideler oruç tutuyor ama akıllar oruç yemesinler cümlesiyle birinci bölümü tamamlamıştı. Ben oradan biraz daha devam etmesini istiyorum. Ruhumuz, aklımız, irademiz nasıl oruç tutacak? Biz neye yöneleceğiz ki aklımız oruç tutuyor olsun, ruhumuz oruç tutuyor olsun? Ya da ben birkaç program önce demiştim, bu tür bilgilendirmeler, hatta Kur'an'ı konuştuğumuz bilgilendirmeler ruhumuzun iftarıdır, ruhumuzun gıdasıdır demeye getirmiştim.
Eyvallah.
Sizin bu konuya yaklaşımınızı merak ediyorum.
Eyvallah.
Buyurun.
Şu anda biz besleniyoruz. Bir sofra var ve biz şu anda yiyoruz. Efendim, ruhumuz besleniyor. Bedenimiz oruç tutarken ruhumuz besleniyor. Esasında akıl, irade ve vicdan ruhun üçüzleridir. Ruhu, irade ve vicdan ruhun üçüzleridir.
Akıl, irade, vicdan.
Üflenen ruhun üçüzleridir. Bu üçü hayvanlarda bulunmaz. Çünkü onlarda ruh yok, can var.
Evet.
İnsana üflendi ruh. Onun için hayvana ruh üflenmesinden söz edilmez Kur'an'da. Evet. İnsana ruh üflenmesinden söz edilir. Ve ruh üflenince de meleklerin secde edeceği bir varlığa dönüşür. Onun için bu anlamda akla oruçta neden ne nazil olacak ki akıl artacak? Ne nazil olacak ki irade artacak? Ne nazil olacak ki vicdan artacak? Yani Ramazan'la ne alakası var? Aslında şu soruyu sormak lazım. Kur'an'ın inişini biz neden açlık suretinde kutluyoruz?
Kutluyoruz.
Soru bu. Yani başka kutlama çeşidi yok muydu? Bayramları bayram namazıyla kutluyoruz mesela. Kurban bayramını kurban keserek kutluyoruz mesela.
Kurbanla.
Öyle değil mi? Yani bin bir çeşit kutlama çeşidi var. Ramazan'da mesela efendim sadakayı fıtır veriyoruz. Bunlar da bir kutlama çeşidi. Peki neden asıl vahyin inişini biz aç kalarak kutluyoruz? Esasında aç kalmıyoruz.
Bedenimizi arkaya atıp ruhumuzun önünü açıyoruz. Hayat gemisinde kaptan köşküne kaptanı çıkarıyoruz. Ruh. Tayfayı da tayfa yerine koyuyoruz.
Beden.
Çünkü eyvallah, çünkü 11 ayda tayfa kaptan köşküne bazen kaçak çıkıyor. Hatta çıkıyor, işgal ediyor 02'de. Darbe yapıyor ve gemiyi işgal ediyor, kaptan numarası çekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ve biz de zannediyoruz ki beden hayat gemimizin kaptanı.
Evet.
Hayır.
Ramazan bize her şeyi yerli yerine getirmeyi öğretiyor.
Eyvallah. İşte Ramazan diyor ki bize, hayat gemisinin kaptan köşkünde ruh oturmalı, beden değil. Ey beden, hadi bakalım yerine, gerçek yerine. Senin gerçek yerin first class değil. Anlatayım? Second class.
Evet.
İkincilik. Sen bir arkaya geç. Anlatabiliyor muyum?
Haddini bil, sınırını bil.
Haddini bil, yerine geç. Peki önünü açınca ruhun ne oluyor? Ruhumuzu seyrediyoruz hayat aynasında. Aç, bir ilaç, susuz. Peki ruhu neyle doyuracağız? Bedenimizi sofrayla doyuruyoruz. Güllacın muhatabı beden. Pidenin muhatabı beden. İftar sofrasının muhatabı beden. Peki ruh hangi sofradan yiyecek? Bakın açılmış önünüze. Maide-i ilahiye. Gök sofrasıdır vahiy. Onun içindir ki vahyin inişini açlık suretinde kutluyoruz. Onun içindir ki vahyin inişi ruhumuzun sofrası olsun diye beden arkaya çekiliyor. Ve haydi diyor. Maide mi istiyorsunuz? Allah'ın indirdiği gök sofrası, arştan indirdiği gök sofrası. Neler yok ki? Ruhun ihtiyaç duyduğu tüm vitamin, enzim, mineral, ne kadar aklınıza yararlı şey geliyorsa hepsi var.
Konsantre edilmiş, buraya paketlenmiş, konulmuş.
Aynen öyle. Gıda.
Üstelik bu kitabın adına da ruh denmiş. Yani ruhun muhatap olduğu, ihtiyaç duyduğu şeyin adına da ruh denmiş yani.
Aynen öyle. Ruh denmiş. Onu getirene ruh denmiş. Kendisine bizzat ruh denmiş, getirilene ruh denmiş.
De ruh denmiş. Evet.
Ruh, ruh ile buluşuyor.
Yani burada hayat hayatla buluşuyor. Bu kitap hayat veren bir hayat. İnsan da hayata muhtaç bir hayat. Hayata muhtaçsan ebedi hayat veren bir hayat kaynağı var. Allah arştan uzatmış hayat hortumunu, can yeleği,
Can ipini.
can ipini.
Evet, Hablullah olarak Kur'an'ı isimlendirmesinin sebebi de bu.
Eyvallah. Hablullah. Aynen öyle. Tutun. Eyvallah. Onun için tutun urvetül vüthka lenfisame leha. Dolayısıyla urvetül vüthka bu. Kopmaz, o ipin ucundaki kopmaz halka bu. Halkaya tutun, gönlün arşa çıksın. Halkaya tutun, ruhun arşa çıksın. Yoksa ne olacak? Bedeninin arzına çakılacaksın. Bedeninin arzına çakılırsan içgüdülerinin tutsağı olacaksın. Esiri olacaksın. Nefsinin esiri olacaksın. Yani insanlıktan çıkacaksın, beşer olacaksın. Kel en'am bel hum adal.
Hum adallu.
Daha da beter olacaksın. Yani aşağı, aşağı, daha aşağı. Onun için muhteşem bir aslında yücelme hakikati, yücelme operasyonu, yüceltme operasyonudur.
Ramazan.
Ramazan. Ramazan'ı yüceltme ayı yapan da Ramazan'ın ruhudur. Şimdi ruhtan ruhtan gidiyoruz. Ramazan'ın bir de ruhu var, bedeni var. Biz Ramazan'ın cesedine talibiz de ruhuna değil. Ramazan'ın cesedi tıpkı namaz Kur'an'ın cesedidir, kabıdır. Onun için ikinci inen sure Müzzemmil suresinde namaz hiç geçmez. Kumil leyle illa qalila nisfehu ev inqus minhu qalila ev zid aleyhi ve rattilil Kur'ane tertila der de salat hiç geçmez. Farkında mısınız?
İlk 19 ayette geçmez.
Gece, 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 eyvallah, gece, gece okuması 20.
Sonra 20. ayette var.
ayette geçer, doğru. Yani o sonra inen bir bölüm efendim.
Tabii.
Yani biz ilk inen Müzzemmil suresinin 19 ayetinde evet düzeltmiş olalım.
Evet.
Orada geçmez. Aslında orada söylenen şey nedir? Kur'an namazın ruhudur. Asıl olan kabın içindekidir. Kabın kendisi tali olandır.
İçinde bir şey yoksa kabın kendisinin bir anlamı kalmaz.
Aynen öyle. Eğer siz kabın içindekini dökerseniz kabın bir anlamı kalmaz. Namaz Kur'an'ın kabıdır. Kur'an okunsun diye bu kap indirilmiştir tabiri caizse. Tıpkı bunun gibi oruç Kur'an'ın kabıdır.
Ramazan Kur'an'ın kabıdır. İçinde eğer bu paketin içinde Kur'an varsa kabın değeri vardır. Eğer içini döküyorsanız kabı kim nitsin? Hani ibadetler Allah'a yollanmış mektuplar gibidir diyorduk ya.
Evet.
Mektubu yollamışsınız, 1433 yılının Ramazan'ı yazıyor üstünde. Ve hesap gününde açılıyor zarfınız, içi boş. Kulum nerede?
Mazruf yok.
Vallahi ya Rabbi ben tuttum. Kulum tutmuşsun da yalnız bedenine tutturmuşsun. İçi boş. Yani zaten tuttuğun için zarf gelmiş. Zarf gelmiş ama mazruf yok. Mektup yok, içi boş. Dolayısıyla ibadetin içi boşalmamalı. O zaman Efendimizin ifadesiyle yanına açlığı kalır diyor ya.
Evet.
Tuttuğu oruçtan yanına açlığı kalır. Allah böyle etmesin.
Amin.
Tuttuğundan yanına açlık kalıyorsa eğer iflas budur diye düşünüyorum. Bunlar Rabbimizin bize açtığı gök kredisi, arş kredisi. Arş kredisini düşünün. Arz kredisini göt gitse de insan kumara ütülse acıyorsunuz adama, değil mi? Hem akma ahmak diyorsunuz, hem aptal diyorsunuz, hem de acıyorsunuz. Yazık. Şimdi arz kredisini çarçur edenin peşine düşüyor da krediyi verenler. Arş kredisini veren verdiği kredinin peşine düşmez. Sormaz mı? Kulum nettin bu krediyi diye. Nerede harcadın bu krediyi diye sormaz mı? Ruhuna zulmettin, aklına zulmettin, iradene zulmettin, vicdanına zulmettin, fıtratına zulmettin. Dolayısıyla işte burada, tam burada o kum emirleri gündeme giriyor.
Şimdi hocam bir katkı olsun diye ifade edeyim.
Estağfurullah.
Yani genelde meallerde ve tefsirlerin büyük çoğunluğunda mesela o Müzzemmil suresinin o ilk ayet grubunu tercüme ederlerken şu ifadeleri yeğliyorlar. Onun için bu sizin söylediklerinize sıra pek gelmiyor. Kumil leyle illa kalila ifadesinin tercümesi şu. Genel kabul edilen haliyle söylüyorum. Gecenin az bir bölümünde kalk ve namaz kıl.
Eyvallah.
Yani tercümeyi aslında ayette hiç olmamasına rağmen namazla ilişkilendiriyor.
Evet.
Esasında ayetlerin devam eden bölümünde gece kalkınca bir Müslümanın ne yapması lazım geldiğini söylüyor. Rattilil Kur'ane tertila.
Tertip. Evet.
Kur'an'la, Kur'anlaşarak Kur'an'ı okumaya sözü getiren o bağlam O bağlamı hiç ilgilendirmeyecek şekilde teheccüd namazıyla ilişkilendirilen bir yorum yapılıyor. Öyle olunca da işte ya eyyühel müzzemmil, ya eyyühel müddessir ifadelerine işte battaniyesini örtünen peygamber tercümesi yapılıyor ve iş geçiştiriliyor. Yani o zaman ne Hira'yı kimse soruyor ne de Hira'dan Mekke'ye gelişin maksadı neydi sözü oraya hiç kimse getirmiyor.
Ya leke finnehâri sebhan tavîlâ.
Tabiiyle.
O ne olacak? Yani gündüz seni bekleyen bir yığın mücadele var. Mücadele. Gündüz mücadele etmeyenin, anlatabiliyor muyum? Yani kendisini bir mücadelenin beklediğinden haberdar olmayanın, kendisini bekleyen mücadeleden kaçanların geceyi sabaha kadar namazla geçirsen ne olur ki? Anlatabiliyor muyum?
Kolay işte o hocam. Çok kolay.
İşte onun için bunların hepsini bir araya aldığımızda maksat çıkıyor. İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvemu qîlâ. Aslında gece akü dolduruyor. Aküler niye dolar? Harcamak için dolar efendim.
Tabii deşarj olacak.
Aynen öyle. Deşarj olacaksınız ki şarj edilesiniz. Niye şarj edileceksiniz yoksa? Lazım olmayacaksa, kullanmayacaksanız. İşte niye şarj edileceksiniz ki? Rabbim gece aküyü doldur diyor ki gündüz kullan. Gündüz ışıt, gündüz gönüllerin karanlığını aydınlat, gece de kendi içini aydınlat. Gece yüreğinden aydınlan, gece kendin aydınlan, gündüz de başka yürekleri aydınlat.
Evet.
Bu anlamda işte vahye nur olarak baktığımız noktada, vahyin kendisini nur olarak isimlendirdiği nokta da tam burada. Yani Ramazan'ı vahiyden ayırdığınız zaman beden bir yana, ruh bir yana.
Ruh öbürü.
Teslimi ruh etmiş bir oruçtan söz edebiliriz ancak. Teslimi ruh etmiş.
Zaten oruç için öyle deniyor.
Merhum olmuş.
Öyle deniyor ya hocam.
Eyvallah.
Yani adam yıllık iznini Ramazan'da alıyor. Evden hiç dışarı çıkmamayı yeğliyor. İyisi mi böyle rahat rahat yatarak bir oruç tutayımı tercih ediyor. Halbuki oruç hayatın içerisinde Ramazan ruhuyla hayatı kavramayı öğretsin diye idi yani.
Eyvallah. Hayatı Ramazanlaştırmayı amaçlayan bir ibadet.
İdi.
Eyvallah, aynen öyle. Yani hayata inmiş vahyi hayata taşımak için senin dünyanı arkana atıyor. Tıpkı iftitah tekbirinde ellerimizin üzerine dünyayı alırız. Allahu Ekber deriz ve artık dünya arkamızdadır.
Önümüzde ebedi hayat vardır. Bu da böyledir. Onun için dünyayı arkana atıyorsun, önünde artık ebedi hayat var. Hayatı ebedi hayatın bir tarlası olarak ekmeye başlıyorsun. Artık sen sevap çiftçisisin, ecir çiftçisisin, Allah çiftçisisin. Ve Fetih Suresinin son ayetinde ifade buyurulduğu gibi يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمْ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ ekenin, ziraatçinin, ziraat edenin hayretini muciptir. Hayretini celbeder. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla işte böyle bir ekim mahalline dönüştürmek, şu hayatı Ramazanlaştırmak, vahyi yeniden nazil etmek, vahyin arştan kalbe nüzulü tamamlanmıştır. Fakat kalpten arza nüzulü tamamlanmamıştır. Bunu ben söylemiyorum. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti diyen Kur'an söylüyor. Allah buyuruyor. Yani din ikmal edilmiş, nimet ikmal edilmemiştir.
Evet, itmam edin.
İtmam edilmiştir. İkmal bir şeyin cevherinin ve arazının tamamlanıp bitmesi, İtmam ise cevherinin tamamlandığı halde arazının henüz tamamlanmamış olmasıdır.
Bitmesidir. Evet, devam ediyorum.
Devam ediyor. O zaman arştan inişi tamamlanmış ama kalpten, kalbi nebiden inişi devam etmektedir. Bizim kalplerimizden inişi de devam etmelidir. Akleden kalbimizden hayata inişi de devam etmelidir. Ramazan bunun içindir. Tabir caizse Ramazan vahye alan açıyor. Saha açıyor. Alan açmadan vahiy, yani nasıl kendi sahasını bulmadan orada arzı vücut etsin? Arzı vücut edemez. Kendini gösteremez. Bir alan lazım. Sür çıkar ağyarı dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Ayların sultanı Ramazan. Ramazan'ın sultanı ne?
Kur'an.
Kur'an. Şimdi ayların sultanı geldi, Ramazan'ın sultanı nerede?
Ayların sultanı geldi, Ramazan'ın sultanı iptal etti gelişini. Düşünebiliyor musunuz? Gelmedi. Yani aylar sultanlığı ama Ramazan sultansız. Olur mu bu? Oldu mu bu?
Hani Ramazan'ı Ramazan yapan değeri kaybettikten sonra geriye ceset kalıyor, ruh gidiyor.
Aynen öyle. Aynen. Sultanın koltuğunu, tahtını getirmişsiniz, kendi ortada yok. Tahtı orada duruyor. Kendi ortada yok. Asıl kendisi değil mi? O koltuğa değer yükleyen asıl kendisi değil mi? O yok.
Kur'an'ın ifadesi açık.
Aynen öyle.
Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an.
Ünzile fihil Kur'an.
Evet.
Eyvallah. Onun için bu anlamda Ramazan, Kur'an kendisinde arzı endam etsin diye Kur'an'ın önünü açmak için var. Peki açtığı yerde Kur'an yoksa ne var? Ne olacak? Açtığı yerde Kur'an yoksa bu sefer hurafe var. Onun yerini doldurmak için, çünkü şeytanlar da vahiy indirir diyor Kur'an. Öyle değil mi?
Evet. Evet, aynen En'am suresinin 112.
Şeytan, aynen En'am suresi 112.
ayeti.
ayet. Şeytanlar da vahyedermiş. Kimin vahyine talipsin? Bu boşluk kaldırmaz. Hayat boşluk kaldırmaz. Allah'ın sünneti bu. Vahye vermen gereken yeri vahye vermezsen oraya vahyeden bir sahtekar çıkar. Şeytan gibi bir sahtekar çıkar. Peki neler vahyeder? Şeytan hep soldan mı gelir? Ramazan'da gelen şeytanlar bence en çok sağdan gelir.
Sağdan gel.
Sağın sağından gelir. Öyle değil mi?
Bunu sonra mahşerde de o muhataplar itiraf edecekler.
Eyvallah.
Hani iz küntüm te'tûnena anil yemin. Bize hep böyle sağ tarafımızdan gelip duruyordunuz.
Eyvallah. Sağdan gelip duruyordunuz.
Ama o günkü itirafın bir anlamı olmayacak.
Ya. يَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا.
Sonra da öyle diyecek yani.
Ya
Keşke peygamberle beraber bir yol tutsaydım diyecek.
ben bir yol tutsaydım.
Ya leyteni lem ettehiz fulanen halila.
Halila, keşke falanca adamın arkasından gitmeseydim.
Keşke şu ad.
Haydi buyur. Ya bu ayet ne diyeyim? Kurban olmaz mısınız siz bu Rabbe? Bu Allah'a? Bu kadar açık uyaran Rabbe ne dersin? İnsanın tüyleri diken diken oluyor Mehmet Bey dostum.
Evet.
Yani bu ayetleri dama çıkıp haykırası geliyor insan. Millet, siz de duydunuz mu? Benim duyduğumu siz de duydunuz mu? Bu ayet size de nazil oldu mu? İnanın. Yani şaşırıyorum bazen. Ben ona bakıyorum, o bana. O bana deli gibi bakıyor herhalde. Ya Kur'an'la kafayı bozmuş diyor efendim. Herhalde öyle bakıyordur. Yani öyle diyordur.
Öyle diyor.
Öyle tahmin ediyorum. Ben de ona vah zavallı, ne kaçırdığını bir bilsen. Bir bilsen ne kaçırdığını. Allah'la sohbeti kaçırıyorsun.
Allah'la söyleşiyi kaçırıyorsun. Allah'la mülakatı kaçırıyorsun. Sen ne kaçırdığını bir bilsen. Bir bilsen.
Yani Allah'ın vahyinin yerine üstelik vahiy terimini kullanarak Allahu Teala şeytanların vahiy edeceğini söylüyor ve zuhrufel kavli diyor.
Ya, ya. Evet. Ayette aynen vahiy kullanılıyor değil mi?
Evet. Ve kedalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura.
Eyvallah, aynen. Eyvallah.
Bir de sözleri çok çok allı pullu sözlerler yani.
Ya. Ya. Allı pullu sözler.
Ama içinde daima bir aldatma var.
Altın yaldızlı, altın yaldızlı sözler.
Altın yaldızlı söylerler.
Ya terekeyi altın yaldıza batırmış. Şimdi hem altın yaldızlı hem sağdan gelen. Şimdi nasıl olacak? Piyasadaki bakınız, dindarlığa bakınız. İki tip dindarlık var. Kitabi dindarlık, bir de hitabi dindarlık.
Hocam bu ikisini 3.
Eyvallah.
bölümde dinleyelim mi?
Peki.
İşaret ediyor kardeşlerimiz.
Eyvallah. Evet.
3. bölümde kitabi ve hitabi dindarlık üzerinde ya da Allah'ın vahyine sarılanlar, şeytanın vahyine sarılanlar ayrımını üretilen din.
Eyvallah. Tabii eyvallah. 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 Ya da indirilen din, uydurulan din.
Evet. O ayrımı 3. bölümde bir sevgili kardeşlerimizle paylaşalım.
Eyvallah.
Değerli kardeşlerim, çok önemli bir ayrım noktasındayız. Şeytani vahiy, rahmani vahiy, üretilen din, indirilen din, kitabi din, üretilen din ayrımı çok önemli. Bir nefeslenelim. 3. ve son bölümde bunun üzerinden gitmeye devam edeceğiz inşallah. Bizden ayrılmayın değerli kardeşlerim.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Gelin hayrı çoğaltalım. Gelin iyiliği.